Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle eee O B S'nin şeyini göstereceğiz işte. Yani kurulumunu, ya bu programın kurulumunu, video çekme programını. Hemen başlayalım. Google'ye giriyorsunuz. Burada O B S eee, video çekme programı indir diye yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir de e, O B S ya işte O B S'nin indir bilgisayarınızda ya- e, yaşayın falan yayın diyor. Gezginlerden gelecektir direkt zaten. Ee, ondan sonra şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Tabii ben tıkladım, inmesi lazım şurada. Bekliyoruz. Bekliyoruz tabi. İnşallah doğru sitedir yani. Evet evet evet. Bekliyorsunuz. Bekledikten sonra burada geliyor arkadaşlar. Bu geldiği zaman bunu kuruyorsunuz. İşte bu indirme gigabyte'ınıza falan bağlı. Ee, bunu da indirelim arkadaşlar. Ya da ben var mıyımdır bakayım. O B S setup. Direkt bu çıkıyor işte. Neyse. İndirsin arkadaşlar, kurumunu falan gösterebilirim. Ya bunun gezginler linkini atarım arkadaşlar ben bunun. Ee, yani bir de şey çektim arkadaşlar. E, Unturned nasıl save kaydedilir, yani e, nasıl seviyeyi silersiniz, nasıl da yüklersiniz çektim işte. Ee, evet mikrofonla oynuyorum şu an. Evet, bi- biliyorsunuz okullar başladı zaten. Tarihe bakarsanız on beş sıfır dokuz iki bin on dört saat on kırk yedi. Ee, şöyle ah, neyse. Evet, O B S'miz de iniyor şöyle. Ben hata verebilir çünkü ben inik. Evet arkadaşlar, böyle bir simge gelecek. Tıklıyorsunuz buna, bekliyorsunuz tabi böyle. <clears throat> Böyle next diyorsunuz arkadaşlar. Ee, ben niye de öyle oldu derseniz, bir dakika. İndirilenler. Keşke Fraps'e çekseydim ama boşver. Böyle next diyorsunuz arkadaşlar. Kuracağınız yeri falan gösteriyor. Şimdi bende e, kuruk olduğu için arkadaşlar, bu da yüklüyor tabi. Bende kuruk olduğu için arkadaşlar e, şey yapmaya gerek kalmadı yani. İn, e, kurmaya gerek kalmadı. Belki siz yorumlarda belirlerseniz onu kaldırıp tekrar bir video şey yapabilirim. Ee, yani çekebilirim.
Yani hayır. Evet arkadaşlar. Ananı ama. Çok özür diliyorum arkadaşlar, yanlışlıkla G T A San Andreas'a girdim. Hemen çıkıyorum, iki dakika bekleyin. Belki ekranda görünmeyebilir. Hadi hadi hadi. Heh, tamam arkadaşlar. Yanlışlıkla. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi yayınlar. Hoşça kalın. Bay bay.